Evet sevgili izleyicilerim, işte Adana, Adana deyince aklımıza ilk gelen Adana kebabı. Şimdi Adana kebabını Adana'da yemek lazım. Yani başka vilayette Adana kebabı yapıyorum diyenler bu lezzeti tutturamıyorlar. Şimdi Adana ne, neden önemli? Adana neden önemli? Çünkü Adana'da kebap ustaları var. Yani çekirdekten yetişme, yani sıfırdan yetişme, çocukluktan yetişme ustalarımız var. Şimdi e, kebap ustaların Adana'da kebapçılarımız da usta diye tabir edilir. Yani sonuçta isminin sonuna usta konur. İşte bunlardan biri de Mahmut Usta, namı diğer Ciğerci Mahmut. Şimdi birçok kebapçı ustası var benim tanıdığım. Hepsi birbirinden değerli ustalarımız. Ee, gerçekten yani etin hakkını veriyorlar, kebabın hakkını veriyorlar. Yani e, birçok arkadaşımız da gönlü gözü bol. E, efendim hani derler ya ekmeğe yenir bunun bu tabirle. Şimdi geçen e, efendim e, bir vesileyle Ciğerci Mahmut'la, Mahmut Usta'yla tanıştık. Efendim e, sempatik, güler yüzlü, sofrası geniş, e, efendim etin lezzeti bir farklı. Efendim aile şirketi gibi çalışıyorlar. Yani orada hanımı çalışıyor, işte efendim arkadaşlar çalışıyor, kardeşi çalışıyor, bunun gibi. Güzel de bir yeri var. Adana'nın da en güzel semtinde. Efendim yüz yirmi kişilik salonu var, bahçesi var. Hemen bu efendim Seyhan'da, Seyhan Başkent Hastanesi'nin arkasında yerleri var. Efendim salonları geniş, tam lezzeti tutturmuş. Biz Ciğerci Mahmud'a, namı diğer Mahmut Usta'ya teşekkür ediyoruz. Ee, Allah bol kazançlar versin. Biliyorsunuz Adana gastronomi şehri. Ee, lezzet festivalimiz var, işte portakal çiçeğimiz var. Biz Ciğerci Mahmud'a, Mahmut Usta'ya başarılar diliyoruz. Bu Allah, Allah bol kazançlar versin. Mahmut Usta hayırlı işler.
Sağ olasın abim, hoş geldiniz.
Evet. Abi e, bu etinden yedik. Çok güzel.
Afiyet şeker olsun.
Nasıl bu lezzeti nasıl tutturuyorsun abi?
Abi biz erkek kuzu eti kullanıyoruz.
Evet.
Eski kebapçı usulü, eski nostalji kebabı biz burada yaşatıyoruz abi.
Ha, vantilatör kullanmıyorsun, sen elle yerliyorsun.
Tabii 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 vantilatör kullanmayız abi. Erkek kuzu eti kendim gövde olarak alırım abi. Sinirini kemiğini ayıklarız. Butunu kuşbaşıya çıkarırız. Kaburgasından kıyma yaparız abi. Müşterimize deriz ki önce tadına bak, beğenirsen otur ye, beğenmezsen para vermeden çek git deriz yani.
O da güzel. Garanti.
Eski usul Adana kebabı Adana'da bir numara kebapçı Mahmut Usta'da.
Kaç yaşında başladın abi?
Abi on üç yaşından beri bu işin içindeyim. kırk bir yaşındayım.
Değil mi? Evet.
Yani yirmi dokuz otuz yıldan beri bu işle beraber gençliğimi, çocukluğumu bu işe verdim.
E, adresi de söyle.
Adresimiz Seyhan Başkent Hastanesi arkasındayız abi. Adana Seyhan Başkent Hastanesi arkası. Mahmut Usta Ciğer Kebap. Herkesi bekleriz.
Yani böyle topla grup falan gelsek salonun var mı?
Tabii tabii grup tabii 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 yüz yirmi kişilik salonumuz var. Dışarıda bahçemiz var. Bahçe olmasa içeride. Ya biz burada sonuçta bir aileyiz. Yani birbirimizi her türlü ağırlarız abi.
Teşekkür ederim.
Bekleriz.